Meyve suyu mu yapacaksın ona?
Evet, meyve suyu yapacağım.
Uy.
<laughs>
<laughs> Dur bacaklarını bükelim. Hı. Hı. Bu sefer ekşi olmasın ama lütfen meyve suyu, tamam mı?
Neye diyorsun? Barbie mi diyor?
Evet, Barbie diyor. Lütfen bu sefer ekşi olmasın Işıl. Geçen seferki çok ekşiydi.
Tamam, ekşi olmaz bu sefer. Tamam. Şimdi miksera dökelim.
Hı, dök bakalım.
Biraz daha. Hı? Biraz dökelim. Şimdi kapatalım.
Hı, kapat bakalım.
Miksera kapat. Oldu meyve suyu.
<laughs> Oldu mu? Tamam, hadi bakalım.
Şimdi bunu bardağa dökelim.
Dök bakalım bardağa. Hı.
Bardak nerede? Bardak nerede?
Burada işte.
İşte.
Hı.
Barbie ekşi değil.
Hmm.
Gerçekten ekşi değil.
Hmm. Teşekkür ederim Işıl. Bu sefer çok güzeldi meyve suyu. Aa, şimdi bana biraz patlamış mısır yedirir misin lütfen?
Tamam. Hemen geliyor.
Ay, şu yatağımızın örtüsünü de düzeltelim ya. Oh.
İşte patlamış mısırın geldi Barbie.
Tamam. Hı. Televizyon da açık kalmış. Hı.
<laughs>
Kumandasını koyalım şöyle. Barbie kapatsın birazdan onu. Hı. Aa, mısırım da gelmiş.
Hadi Barbie, patlamış mısırını yedir. Hadi patlamış mısırını ye.
Hadi ye bakalım. Oy. Aa, düştüm. Olamaz. Olamaz. Düştüm, düştüm. Ay ayağım, ayağım. Ah, ayağım ağrıdı. Ayağım, ayağım çok ağrıdı. Aa, ayağım çok ağrıdı. Biraz uzanmam lazım yatakta. <laughs> Ayağım, ayağım. <laughs>